Canımı canına katarcasına, ömrümü uğrunda harcarcasına. Hadi İlayda. Hadi alkış. Alkış yap hadi. Canımı canına katarcasına. Canımı canına katarcasına. Ömrümü uğruna harcarcasına. Deliler gibi muhtacım sana. İlle desen. Canımı canına katarcasına. Ömrümü uğrunda harcarcasına. Deliler gibi muhtacım sana. İlle desen, ille de sen. Canımı canına katarcasına. Ömrümü uğrunda harcarcasına. Deliler gibi muhtacım sana. İlle desen, ille desen. Çok merhaba. Canımı canına katarcasına. Ömrümü uğrunda harcarcasına. Deliler gibi muhtacım sana. İlle desen, ille desen. Canımı canına katarcasına. Ömrümü uğrunda harcarcasına. Deliler gibi muhtacım sana. İlle desen, ille desen. Ne yapacağım? Hayır. Canımı canına katarcasına. Ömrümü uğrunda harcarcasına. Deliler gibi muhtacım sana. İlle desen, ille desen.